Ramazan'da Sağlık programıyla tekrar karşınızdayız sevgili izleyenler. Medikal Park Hastanesi'ndeyiz ve Ramazan'da merak ettiğiniz soruların cevaplarını aramaya devam ediyoruz. Ee, bugün üroloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Kemal Atikeler hocamla konuşacağız. Kendisini e, kesinlikle tanıyorsunuzdur ama hangi yönünden bilemiyorum. Hem bir siyasi kimliği var, C H P Elazığ İl Başkanı, hem de e, üroloji uzmanı olarak Medikal Park Hastanesi'nde görev yapıyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Fatma Hanım.
Nasıl gidiyor hocam Ramazan?
Vallahi günler çok yoğun. Ramazan da zorlu biliyorsunuz. Günlerimiz çok uzun, sıcak. Ee, Allah oruç tutanlara kolaylık versin diyorum. Tabii önce konuşmama başlamadan önce e, öncelikle herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bu mübarek ayda yapılan bütün duaların, bütün oruçların kabul edilmesini, duaların kabul edilmesini diliyorum. Allah herkese kolaylık versin.
Sağlığa gireceğim ama sağlığa girmeden önce bir de siyasi kimliğiniz var. E, günler uzun dediniz ama sizin için e, günlerin uzun olması aslında <laughs> avantaj.
Evet.
E, çünkü e, bir kişiyle iki işi sığdırmaya çalışıyorsunuz şu anda. Tahmin ediyorum ki çok yoğunluğunuz vardır.
Doğru söylüyorsunuz. Tabii ben e, Medikal Park'ta üroloji uzmanı olarak çalışıyorum. Bunun dışında e, siyasi bir kimliğim var. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanıyım. Siyasi çalışmalarım oluyor. Sağ olsun koşturmama e, yardımcı olan birçok arkadaşım var ama yine de benim bizzat başında olmam gereken işler var. Onun dışında kendi ticari işletmelerim var. İşte güzellik salonuydu, efendim e, e, kafemdi gibi bazı ticari işletmelerle de uğraşıyorum. Yine de e, yetiştirmeye çalışıyorum. Koşturmaca çok.
Bir kişi dört iş. <laughs> Allah kolaylık versin.
Evet. Sağ ol. Allah razı olsun.
Gelelim e, sağlık bölümüne. Ramazan'da en çok insanların şikayet ettiği açlıktan ziyade susuzluk. Çok ciddi susuzluk sorunları yaşanıyor ve on yedi saat yaklaşık olarak süren bir susuzluk süresi var.
Evet. Evet.
E, böbreklerin etkilenimi nasıl oluyor bundan?
Tabii önce böbreklerin etkisinden önce şunu da söylememiz lazım. Hani e, Allah bize orucu farz etmiş. Yani mutlak tutulsun demiş. Kimler için? Sağlığı yerinde olan insanlar için oruç tutulsun demiş. Allah vücudumuza eziyet edelim diye oruç tutun dememiş. Ne demiş? Sağlığı yerinde olan insanlar vücutları dinlensin, organları dinlensin. Bu ay içinde en azından e, vücutlarını e, bir dinlendirsinler. Bundan sonraki on bir aya hazırlasınlar diye böyle bir emir vermiş. Tabii sağlığı yerinde olan insanlar oruç tutacak. Bu sadece böbrek hastaları için değil. Böbrek hastaları, kalp hastaları, şeker hastaları gibi birçok sistemi ilgilendiren birçok hastalık var. Bunlar da oruç tutmak zaten farz değil. Ama e, sağlıklı olan insanların da tabii yazdı, sıcaktı diye düşünmeden oruç tutmaları da bence gerekiyor. Tabii e, en önemli organlarımızdan birisi böbreklerimiz. Biliyorsunuz e, suyla ilgili bu böbreklerimiz. Su geldikçe idrar imal ediyor ve vücudumuzu temizliyor.
Bu yaz aylarında özellikle şimdi bulunduğumuz Temmuz ayında on yedi saate yaklaşan oruç süremiz var. Ee, gece üçten başlayıp ertesi gün saat neredeyse sekize kadar süren bir sistem. Tabii bizler e, bu dönem, bu süre içinde su içmiyoruz. Böbreklerimiz susuz kalıyor. Özellikle böbrek yetmezliği olan hastalar veya böbrek yetmezliğine yakın olan hastalar veya böbreklerinde taş olan hastalar bu durumda çok büyük sıkıntı çekiyorlar. E, bu durumdan e, kurtulmak için e, özellikle sahurlarda bol bol su içmek gerekiyor. Sahur saatlerinde su, iftarla sahur arasındaki sürede suyu çok miktarda almak gerekiyor.
Ne kadar almaları gerekiyor ortalama?
Şimdi ortalama günlük bir insanın alması gereken su en az iki ila üç litre arasındadır normal günler için. Ama özellikle Ramazan ayında sıcak mevsimlerde en az dört litreyi bence bulmaları gerekiyor şu dönemde.
dört litreyi almak yani saat açısından çok kısıtlı bir süremiz kalıyor.
Evet.
Ee, şimdi yaya yaya, yaya almak gerekiyor ama biz e, sahurda birdenbire sekiz dokuz bardak su içiyoruz.
Evet. Evet. Şimdi öyle içmenin çok fazla bir faydası yok. İçtiğimiz su ortalama bir saat içinde vücudumuzdan idrar olarak atılıyor.
Hı hı.
Yani isterseniz sahurda on bardak su için, aradan iki saat geçtikten sonra içtiğiniz su zaten vücuttan atılmış oluyor.
Ne yapacağız peki?
Ee, yapacağımız şey en azından e, sıcak ortamlarda fazla dolaşmamak, mümkün olduğunca güneşin altında gezmemek, mümkün olduğunca e, serin ortamlarda e, devam etmek veya aktivasyonlarımızı kısıtlamak, işte yürüyüş yapmaktansa dinlenmek, e, daha en azından vücuttan su kaybını engelliyor. Su kaybı sadece idrarla olmuyor biliyorsunuz.
Tabii terliyoruz.
Cilt, cilt yoluyla oluyor, nefes yoluyla oluyor. Bunlar çok önemli şeyler. Bu su kayıpları da çok etkiliyor insan vücudunu.
Peki biz e, şimdi Ramazan'da mucizevi şeyler arıyoruz saat uzun olunca on yedi saat. E, örneğin yoğurdun, yoğurt yemenin sahurda gün içerisinde insanın su satmadığı ya da hoşaf tüketmenin.
Evet.
E, bunların doğruluk payı var mıdır? Böyle insanların susuzluğunu azaltabilecek besinler var mı?
Şimdi biz su derken yani su, her şeyin içinde su var. Yoğurdun yüzde yetmişi su. Ee, içtiğimiz kompostonun, hoşafın neyse yüzde doksan beşi su. Dolayısıyla e, biz sadece suyu demiyoruz. Çay da bir su. Yani önemli olan sıvı almaktır. Hoşaf da bir su, ayran da bir su. Ne kadar sıvı alabiliyorsak almak yerindedir. Böbreklerin fonksiyonlarını artırmak, oluşabilecek taşların önüne geçmek. Çünkü biliyorsunuz suyu az çıkartan böbrek yoğunlaşma, idrarın yoğunlaşmasından dolayı kristalleşme oluyor. Bu da taş oluşumuna dönüşüyor. Ee, özellikle taş bünyesi olan insanların buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ayrıyeten sadece bu taşlar konusunda değil, idrar yolları enfeksiyonlarında örneğin ne kadar az su alırsak, vücudumuzdan ne kadar az idrar çıkartırsak yine idrarın birikimine, az olmasına, konsantrasyonun artmasına bağlı olaraktan yine idrar yolu enfeksiyonları çoğalıyor.
Evet.
Tavsiyemiz dediğim gibi her türlü sıvıyı mutlaka bol miktarda almaları ki bunun için bu yoğurt da bir nevi dediğim gibi çoğunluğu sudan oluşuyor.
Peki e, Gelelim hiç tutamayanlara, böbrek hastaları, böbrek yetmezliği olanlar kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Eşlik eden e, eğer tansiyon varsa, diyabeti varsa, kalp hastalarını da ayırıyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Onlar kesinlikle tutamıyor. Başka sizin branşınızda tutmasını tavsiye etmediğiniz ya da mutlaka kontrolü almalıyım e, dediğiniz hasta grubu var mı?
Tabii ki mesela bizim prostat hastalarımız var. E, prostat hastalarımızın çoğunluğu yaşlı insanlar zaten. E, altmış yaşın üstü insanlar. E şimdi bu altmış yaşın üstü insanlar zaten çok yeterince e, sıvıyı alamayan insanlar. Yani prostatın da etkilediği bir üriner sistem var. İdrarın boşalmasını zorlaştırıyor. İdrar içeride daha çok birikiyor. Üriner sistem iltihapları, yani enfeksiyonları olma ihtimali daha yüksek bu durumda. Ee, bizim özellikle prostatlı hastalarda tavsiyemiz yine suyu alırken e, çok miktarda almaları ama e, mutlaka ve mutlaka idrar yolları iltihapları açısından da düzenli olaraktan hiç olmazsa böyle iki üç haftada bir, Ramazan içinde bir iki kere de e, üriner sistemin kontrol, iltihap açısından, kontrol açısından da üroloji uzmanına görünmelerini istiyoruz.
Peki ilaç kullanıyorsa eğer e, ve ısrarla oruç tutmak istiyorsa ilaç ayarlamalarını nasıl yapıyorsunuz?
Yani şimdi bizim mesela kullandığımız hastalarımız, ameliyat ettiğimiz hastalar oluyor. İşte prostatlı devamlı gelip giden hastalarımız oluyor. Onların içtikleri ilaçları iftar sahur şeklinde kullanabiliyorlar tabii ki.
Sakıncası yok yani.
Sakıncası yok tabii. Önemli olan aradaki mesafeyi e, kullanıp koruyaraktan kullanmak.
Hı hı. E, gelelim e, enfeksiyonlara. <laughs> Çok sık yaşanıyor yaz aylarında.
Evet. Evet.
E, biraz sanki duruluyor gibi, yoksa ben mi çevremde duymuyorum bilmiyorum ama kış aylarında daha çok şikayetleri duyuyorum.
Şimdi biz mesela özellikle Ramazan aylarında çok miktarda enfeksiyona rastlıyoruz. Ben polikliniğimde günde ortalama elli hasta bakıyorum.
Nedeni nedir?
Bu elli hastanın suyun idrarın az çıkışından dolayı mesanede enfeksiyon mikroplar daha çabuk üreyebiliyor. Tabii burada biraz önceki söylediğim noktaya geliyoruz. Bu su, su içişini özellikle iftar sonrasında artırmak en azından mekanik temizlik oluyor. İdrarı çok miktarda çıkarttığı zaman içerideki mikropları da idrarla dışarıya atabiliyor insanlar. O yüzden e, sadece e, enfeksiyonlarda değil, dediğim gibi günde elli tane hasta bakıyorsam bugünlerde e, taş oluşumunda da çok miktarda artış var. Dün ben burada yedi tane üreter taşı operasyonu yaptım. yedi tane üreter taşı kırdım. Yani bu oldukça yoğun bir miktar. Günde ki son bir ayda zaten Ramazan başladığından beri son on beş günde belirgin derecede bir artış var taş hastalığında.
Enfeksiyon konusunda şunu sormak istiyorum hocam. Ee, erkeklerde zaten nadir görüyoruz. Çok da görülmesini istemiyoruz.
Evet.
Bayanlarda çok sık görüyoruz da bayanlarda şöyle bir inanış gelişti. Ee, idrar yolu enfeksiyonu olduğunu şikayetlerinden artık bayanlar kendi kendilerine teşhisini koyabiliyorlar. Çok sık idrara gidiyorum, yanmam var, enfeksiyon aldım diye çok da güzel kendilerini tanıyorlar. Ama bunun öncesinde doktora gitmeden önce ben iki üç gün suyumu içeyim, bol su tüketeyim, geçmezse doktora giderim kanısı da yaygın. Bu doğru mudur yoksa hemen tespit edildiği anda bir hekime başvurmak gerekiyor mu?
Şimdi şöyle, insan vücudu zaten kendi kendini koruyan bir sistem.
Tabii ki bol su içmek dediğim gibi bakterilerin, mikropların dışarı atılmasının sağlıyor ama asla tek başına yeterli değil. Mutlaka idrar yollarına etkili, idrarla atılan antibiyotiklerin kullanılması şart. Yoksa e, idrar yollarındaki enfeksiyonlar çok kısa bir sürede e, idrar kanalları vasıtasıyla böbreklere kadar çıkabilir ve ciddi böbrek iltihapları da meydana getirebilir. O yüzden vatandaşlarıma buradan hani bir uyarıda bulunayım. E, evet, insan vücudu kendi kendine tamir edebilen de bir organizma ama kesinlikle buna güvenmemek lazım. Mutlaka idrarda, idrarda yanma, sızlama, sık idrara gitme gibi şikayetler başladığı anda üroloji uzmanına başvurmaları gerekiyor.
Bir de bunun tekrarı var. Sürekli artık kronik hale gelen e, hayat.
Tabii. İyi tedavi edilmeyen hastalarda özellikle veya kendine işte kendi kendine tedavi etmeyen vatandaşlarda bunu görüyoruz. Ee, tekrarlayan üriner enfeksiyonlar haline dönüşerekten kronik sistit dediğimiz iyileşmeyen, yani devamlı süre gelen, devam eden sistit, yani mesane iltihabı manasına geliyor. Buna dönüşüyor. O yüzden özellikle tavsiyemiz sizin dediğiniz gibi kendi kendine tedavi etmektense çok basit bazı antibiyotik kullanımlarıyla çok net bir şekilde tedaviyi tercih etmek lazım.
Tabii o antibiyotiği de mutlaka hekime başvuruyoruz.
Tabii işte antibiyotik zaten en önemli silahımız.
Yani bu çok e, önemli bir ayrıntı. Biz toplum olarak kendi kendimize dediğim gibi hani sadece su içsek su masum e, yine ama antibiyotik kullanımına da kendimiz karar verebiliyoruz.
Evet. Vatandaşlarımız yapıyor. Doğrudur. Tabii antibiyotiklerin çeşitleri var. Yani vatandaş bilmiyor. Bazen üst solunum yolu enfeksiyonlarında kullandığımız bazı antibiyotikleri üriner sistem enfeksiyonlarında kullanmaya kalkıyorlar. Son derece başarısız bir yöntem. Yani hiçbir zaman etkili olmayacak bir yöntem.
Tedavi kişi, kişiye özel tamamıyla, yani her branşta olduğu gibi.
Tabii. Kişiye özel, bölgeye özel, organa özel birçok farklı tedavilerimiz var. Özellikle antibiyotikler alanında. Vatandaşlar bunun çok farkında olmayabiliyor tabii ki.
Gelelim yiyeceklere, önerdiğiniz, önermediğiniz, <laughs> Ramazan'da aman kaçın dediğiniz yiyecekler var mı?
Yani şimdi tabii bizim e, ülke, e, şehrimizin, daha doğrusu doğuda bulunan birçok şehrin belki acı baharatlı gıdalardan zengin beslenme gibi bazı e, şeyleri var.
Evet.
Hele hele Ramazan'da şimdi insanlar acıkıyorlar. Akşam işte lezzetli bir böyle acılı baharatlı e, efendim işte lahmacunlar, köfteler, bilmem neler yemeye kalkıyorlar. Tabii bunlar asla tavsiye ettiğimiz şeyler değil. Hem mide açısından, bağırsak sistemi açısından hem de üriner sistem, yani iltihaplar açısından, üriner sistem prostattaki ödem açısından hiç tavsiye ettiğimiz olaylar değil. O yüzden bizim e, vatandaşlara tavsiyemiz acılı baharatlı gıdalardan uzak dursunlar. Aşırı yağlı gıdalardan uzak dursunlar. E, bunları tabii ki hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Kalorisi çok yüksek olan gıdalara da yüklenmemeleri lazım. Çünkü e, Ramazan'da şifa bulacağız, vücudumuzu dinlendireceğiz diyoruz. Amacımız ne? Allah'ın bize hükmettiği, emrettiği e, farzı yerine getirmek ama aynı zamanda onun esas amacı olan vücudumuzu da dinlendirmeni e, tercih etmemiz gerekiyor. O yüzden mümkün olunca sebze meyve ağırlıklı e, gıda, su tüketimini dengeleyerekten, ki sebze meyvede de biliyorsunuz çok miktarda su var. Onların da katkısıyla oruç ayını inşallah daha rahat geçirirler diye düşünüyorum.
İnşallah tatlı konusunda Kısıtlamalarınız var mı?
Tatlı kullanmanın tabii ki hiçbir zararı yok. Tatlı kullanabilirler. E, tatlı kullanmak faydalı. E, kaloriyi e, en azından vücudu yormadan, e, fazla tabii abartılı olmadan, daha vücudu yormadan vücuda verebiliyoruz kaloriyi.
Hı hı. Sizin e, en çok sevmediğiniz konu var bir de tuz.
Evet. Tabii ki o da çok önemli. E, şu dönemde e, bu havalarda tuz kaybımız fazla. O bir gerçek. Ama tuz insan vücudunda aslında yabancı bir madde. Yani insan vücudunun sevmediği bir madde. Hiçbir konuda, yani kalp, tansiyon hastalıkları açısından, böbrek açısından, birçok açıdan zararlı. O yüzden vatandaşlarımıza, özellikle ben Türk insanının e, özelliğidir biliyorsunuz, her sofrada mutlaka tadına bakmadan tuz atan çok miktarda vatandaşımız var.
Tadına bakmadan tuz alın.
Bu kesinlikle yanlış. Hele hele küçük çocukların vücutlarına tuzun yüksek oranda girmesi ileride oluşacak kalp, tansiyon hastalıklarının en önemli e, sebebi. O yüzden lütfen tuzu, tuzluğu masadan kaldıralım, tuz alışkanlığından kurtulalım.
Zaten besinlerde vücudun ihtiyacı e, kadar tuzu alıyoruz yeterince değil mi?
Tabii ki birçok besinde ihtiyacımız olan sodyum, potasyum zaten bulunuyor.
Ekstrasına ihtiyacı yok.
Ama hani damak tadı açısından alışmışız, yüksek tuzlu yiyoruz. Bu çok yanlış. En azından çok minimum bir tuz atmak lazım. Çocuklarımız özellikle geleceklerini korumamız açısından çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı Ramazan.
Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Çok iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Sevgili izleyenler, Ramazan'da sağlığın bugün de sonuna geldik. Profesör Doktor Mustafa Kemal Atikeler hocamla böbrek hastalarını konuştuk, tuzu konuştuk, birçok konuyu konuştuk. Umarım aklınızdaki soru işaretlerinin giderilmesine bir nebze katkımız olmuştur. Yarın aynı saatte tekrar görüşeceğiz. Hayırlı iftarlar olsun efendim. Hoşçakalın.
İyi günler.